Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili koçlar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız eğer her halimize şükürler olsun diyelim. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. <clears throat> Evet koçlar, yürek yangınlarınız var. Birilerine öfkelisiniz. Kontrolsüzce öfkelendiğiniz bir an. Yani böyle şu an için ufak tefek pişmanlıklar getirmiş gibi size. Ama gördüğünüz bir yanlış mı desem, gördüğünüz bir sıkıntılı durum mu desem, böyle yalnız mı bırakıldınız? Her iki tarafta ben haklıyım dediği bir durum gündem olmuş gibi. Siz ben haklıyım diyorsunuz, karşı taraf ben haklıyım diyor. Ama aşk ama iş ile alakalı bilemiyorum. Karşılıklı konuşmalarınız var. Bir yanlış anlama da olabilir. Böyle bir yanlış anlamayı düzeltiyor gibi gördüm. Üç kişiyle parayla ilgili bir tartışma, bir münakaşa yaşayabilirsiniz. Sanki böyle üç kardeş misiniz? İki kız bir erkek de olabilir. Ya da iki erkek bir kız da bilemiyorum. Ufak bir yer ile alakalı, ufak bir mekan ile ilgili sanki birilerine bir şey söylemek istiyor gibisiniz ama yufka yüreğiniz, merhametiniz ya da insancıllığınız bilemiyorum sizi engelliyor gibi. Tamam diyorsunuz, bu sefer konuşacağım artık o yer, o mal mülk ile ilgili ama sessizlik enerjisinde gibi gördüm. Evet, 7 gün 7 hafta ya da 7'li bir vadede bol muhabbetli, kahkahaların havada uçuştuğu bir an olacak gibi. Sevdikleriniz ve sevenlerinizle bir araya geliyorsunuz. Bu 7 ay içerisinde de olabilir. Bakın, ne kadar sabırlı olursanız o kadar çabuk selamete erişecek gibisiniz. Sabrınız sayesinde kazanan taraf olacaksınız. Koçlar, hanımlar, beyler.
Sabrın sayesinde kazanan sanki sen olacak gibisin. Merak ettiğiniz biri var. Ne yapıyor, ne ediyor gibi. Ama birazcık da araya inat girmiş olarak görülmekte. Aramıyorsunuz, sormuyorsunuz. Gizli gizli konuştuğunuz kim? Gizli gizli konuşmalar var. Bu gizli gizli konuşmaların açığa çıkmasından da endişelenen biri var. Bu siz de olabilir, karşı taraf da olabilir. Özellikle bayanlar bakın. Sanki gizli gizli konuşmalar var gibi. 3 ayrı yere, 3 ayrı mekana yapmak istediğiniz hedefleriniz var, planlarınız var. Durumunuz çok iyi gibi aranızdan birinizin. 50 yaş üzeri gibisiniz. Şu an belki bulunduğunuz yer olabilir biri. Sanki bir yazlık almayı mı düşünüyorsunuz koçlar? Şimdiden böyle eylemlerde sanki bulunacak gibisiniz. Artık kenepir mi kelepir mi her neyse getirmeye çalıştığınız bir yerde olabilir. Ya da bir tanıdığınız mı alelacele bir yeri satmak durumunda olacak. Hemen talip olacak olarak gördüm sizleri. Evet. Her şey yolunda giderken aniden bir olumsuzluk olmuş gibi görünmekte. Bu olumsuzluklardan feraha ereceksiniz, selamete ereceksiniz ama çok fazla sabretmeniz gerekiyor. Sizi aşırı derece sabırsız gördüm. Anında olsun istiyorsunuz, oldu bittiye getirmek istiyorsunuz ama oldu bittiye getirmemeniz hayrınıza olacaktır. Sağlam bir kavuşma olacak. Sağlam kavuşmalar burada görülmekte. Şu an bir yalnızlık içerisinde gibi gördüm aranızdan birisini. Bu yalnızlığınızı gidermek için de aslında çok fazla haz almadığınız, sohbetinden keyif almadığınız bir kişiyle böyle geçici süreliğine böyle bir şans mı tanıyacaksınız? Sevinç gözyaşlarınız var koçlar. Özlediğiniz biri var. Bu kızınız olabilir, torununuz olabilir. Yani birini çok fazla özlüyor, hasret çekiyor gibisiniz. Sana hasret kalmış da birisi var. Bakın. Yani böyle bir imkansızlık mı var? Bir platonik mi bu durum? Karşı tarafın belki sizden hoşlandığını biliyorsunuzdur. Kendinizi geri çekiyorsunuzdur. İki arada bir derede kalmış gibisiniz.
Resmen artık konuşmalar, görüşmeler azaldı mı bilmiyorum. Hasretlik var burada. Bekar, bekar da olabilirsiniz. Aileler de istemiyor, bu ilişkiyi onaylamıyor olabilir. Konu nedir bilmiyorum ama böyle bir yasak durum var gibi. Yüreğiniz paramparça. Karar zamanı olacak ama. Net karar verecek olarak gördüm bazılarınızı. Bakalım bu hafta başka sizlere neler söylemek ister diyelim. Bakın, bazılarınızın hayatında sanki yeni başlangıçlar olacak. Ama aynı zamanda yıkımlara karşı da dikkatli olmanızda fayda var. Bazı koç burçları, yani sizin için imkansız olan birini de seçebilirsiniz. Ya da sizin aşkınızdan yani yanıp tutuşan kişiyle hayatınızı birleştirmek için hala hazırdaki bir ilişkiyi sonlandıracak mısınız? Belki evlisinizdir, ne bileyim kararsızlığınız vardır, hayatınıza üçüncü bir kişi dahil olmuştur. Bu üçüncü kişiyi de seçebilirsiniz. Halihazırdaki yuvayı birazcık bilmiyorum, değişik durumlar var ama dikkatli olun. Sonunuzu iyi düşünün. Bin kere düşünün, bir kere hareket edin diyor kartlarımız. Ya da illa dediğim gibi bekarı da evlisi de izliyor. Hayatınızda bir kişi var ise, üçüncü bir kişi, bir kararsızlığınız var ise o mu o mu diye bir yıkım olup yeni bir başlangıç da gündem olabilir bazılarınız için. Söylüyorum, benim kalbim tamamıyla boş diyor iseniz de evlilik yolunda ilerleyebileceğiniz bir kişiyle sanki aynı yolda ilerleyeceğiniz, sonuna kadar arkanızda kale gibi duracak birisiyle bir tanışmanız var gibi görünmekte. Para ile ilgili, kariyer ile ilgili, eğitim ile ilgili de sanki cesarete geliyorsunuz artık. Eyleme geçiyorsunuz. Vakit tamam diyor gibi gördüm sizleri. Bakın, terfileriniz olacak. Pozisyon yükselmeniz olacak. İmparatorun başındaki taç gibi oluyor. Bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel diyor. Evet, karşınıza çıkacak bir kişi olabilir. Oğlak, Boğa ya da Başak Burcu'ndan. Bu kişi sizin gözünüzü şaşalı bir hayat ile boyamaya çalışıyordu olabilir. Koçlar. Gene akabinde ey kalbim senin için müjdeler var diyor. Müjdelerinizi alacaksınız. Bakalım kalbinizdeki kişi sizin için neler söylüyor. Seni sevmiyorum diyor. Bakın dikkatli olun. Burada demiştim ya, eğer şu an hayatınızda bir kişi var ise İki arada bir derede kaldıysanız mantıklı kararlar verin. Bazılarınızın düşündüğünüz kişi belki de ne bileyim bir macera mı arıyor? Seni sevmiyorum diyor. Dikkatli olun diyor. Yani pirince giderken pilince mi pirince mi neyse bulgurdan olmayın. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum diyor. Bazı koç burçlarının beklentileri çok fazla olabilir. Seni kaybetmekten korkuyorum diyen de bir kişi burada görülmekte. Umarım hakkınızda hayırlı olur diyelim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.